661. Tarihi Kırkpınar Yağlı Güreşleri'nde görev yapacak davul zurna ekibi, Edirne esnafını 1 Temmuz'da Sarayiçi Er Meydanı'nda başlayacak güreşlere davet etti. Geleneksel kıyafetleriyle kenti dolaşan davul zurna ekibi, Arasta Çarşısı ve Selimiye Meydanı çevresindeki esnafa güreş havaları icra ederek davette bulundu. Esnaf davul zurna ekibine bahşiş verdi. Vatandaşlar ekibin gösterisini cep telefonlarıyla kayda aldı.
Bugün güreşlere davet, iş yerlerini davet ediyoruz ekiplerle birlikte. Geleneksel her yıl olduğu gibi Kırkpınar başladığı zaman bir haftadır festivalimiz zaten. Pazartesinden cuma gününe kadar bütün iş yerlerini davet ediyoruz. Cuma günü güreşlerimiz başlıyor. Cumartesi, pazar günü bitiyor. O şekilde devam ediyor.
Büyük efsane başladı artık. Tarihi Kırkpınar güreşleri başladı. 661 yıllık gelenek başladı bugün. Tabii ki Kırkpınar'ın efsane davul zurna ekibi de davetini getirdi bize. Kırmızı diplomundan davetini getirdi. Esnaf arkadaşlarımıza davet ediyorlar. Bizim için çok heyecanlı bir gün. Çünkü 661 yıllık bir gelenek başlıyor bugün. Dünyanın en büyük güreş organizasyonu başlıyor ve Edirne'nin dünyanın en büyük düğünü başlıyor.